Virüsleri ve hastalıkları kim yarattı? Virüslerin ve hastalıkların ilacını kim yaratacak? İnsanların, özellikle Müslümanların üzerine düşen nedir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdüleke ya halikal alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya tabibe kulubil müminin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ya ümmete seyyidil murselin. Evet, virüsleri ve hastalıkları kim yarattı? Tabii ki her şeyi yaratan Allah yarattı. Biricik Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَر۪يكٌ فِي الْمُلْكِ وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْد۪يرًا. O, göklerin ve yeryüzünün mülkü, idaresi kendisine ait olandır. Çocuk edinmemiştir. Mülkünde onun hiçbir ortağı da yoktur. O, her şeyi yaratmış ve yarattığı o şeyleri bir ölçüye göre takdir etmiştir. Ayet-i kerimede geçen şey demek, nesne, mevcut olan, olacak olan her şey demektir. Aynı doğrultuda Yüce Rabbimizin benzer beyanları da vardır. Bismillahirrahmanirrahim. مَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ. Biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunan her şeyi hak ve hikmete uygun olarak yarattık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaknâ semâe vel arda ve mâ beynehumâ lâ'ibîn. Biz yeri, göğü ve arasındaki hiçbir şeyi oyun olsun diye yaratmadık. Ayetlerden de anlıyoruz ki Allah kendisine hiçbir şekilde ortak kabul etmiyor. Var olan ve var olacak olan her şeyin yaratılmasının kendisine ait olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla yeri, göğü ve ikisi arasında görebildiğimiz, göremediğimiz her şeyi bir ve tek olan Allah yaratmıştır. Bu konuda onun hiçbir ortağı yoktur. İnsanların ortaya koydukları şeyleri bile kendisinin yarattığını Yüce Mevlamız şöyle açıklıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu halakakum ve ma ta'melun.
Allah sizi de yaptığınız şeyleri de yaratmıştır. Değerli dostlar, sebebi yaratan sonucu da yaratmış olur. Yani insanoğlunu yaratan Yüce Allah, dolayısıyla insanoğlunun ortaya koymuş olduğu bütün yenilikleri de yaratmış olmaktadır. Bir farkla ki insanların sebeplerini işledikleri olayların Allah tarafından yaratılma mecburiyeti yoktur. Kısacası insanlar her zaman istedikleri sonucu elde edemeyebilirler. Bu da Allah'ın kader ve takdirine bağlıdır. Modern hastalıkları da virüsleri de mi Allah yaratıyor yani? Tabii ki Allah yaratıyor. Hiçbir insan ve teknoloji var olmayan hiçbir şeyi yoktan var etme gücüne sahip değildir, olamaz da. Yukarıda da ifade ettiğimiz gibi insanlar bilerek ya da bilmeyerek sadece bazı sonuçların sebeplerini yerine getirir. Allah Celle Celaluhu da sebepleri yerine getirilmiş olan bu sonuçları isterse yaratır, isterse yaratmaz. Çünkü bazen Allah sebepsiz yere sonuçlar yarattığı gibi bazen de insanlar tarafından sebebi işlendiği halde beklenen sonucu yaratmamaktadır. Konuyu hastalıklar ve virüsler üzerinde ele alacak olursak, iki cihanın sultanı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuyu bütünüyle açıklığa kavuşturmuştur. Ma enzelallahu da'a illa enzele lehu şifa'a. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber, Allah'ın salatı ve selamı onun üzerine olsun, şöyle buyurmuşlardır. Allah gönderdiği her bir hastalığın kesinlikle şifasını da göndermiştir. Evet, yeri, göğü ve ikisi arasında ne varsa her şeyi kim yarattıysa hastalıkları ve virüsleri de O yaratmıştır. Örnek olarak arz ettiğimiz ayetlere ek olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu eşsiz sözüyle zihnimizdeki iki sorunun da cevabını vermiş oldu. Hastalık namına ne varsa hepsini yaratan Allah'tır. Onların şifasını yaratan ve yaratacak olan yine Allah'tır. O zaman insanların bulup ortaya koyduğu ilaçları ve tedavi yöntemlerini nasıl anlamalıyız?
Şunu aklımızdan asla çıkarmamalıyız. Hiçbir insan yoktan hiçbir şey var edemez. O sadece Allah tarafından yaratılmış olan mevcut bazı şeyleri bir takım terkiplere sokmak suretiyle ortaya bir şifa sebebi çıkarmaya çalışır. Bunu yaparken bir, Allah'ın daha önce yaratmış olduğu bazı nesnelerden yardım alır. İki, en önemlisi bunları yaparken Allah'ın kendisine hediye olarak ikram ettiği akıl nimetini kullanır. İşte bu noktada Saffat suresi doksan altıncı ayetini daha iyi anlıyoruz. Allah sizi de yaptığınız şeyleri de yaratmıştır. Çünkü yaptığımız şeyleri yaparken kullandığımız bütün yeteneklerimizin, kabiliyetlerimizin ve imkanlarımızın biricik yaratıcısı Hazreti Allah'tır. Her şeyiyle varlığını Yüce Allah'a borçlu olan bir insan çıkıp da bunu da ben yarattım sözünü asla kullanamaz. Değerli dostlar, o zaman Allah niye bu hastalıkları yaratıyor? Öncelikle Rabbimizin şu ayetine bir kulak verelim. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ اِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ. O Allah ki birbiri ile ahenkli bir şekilde yedi göğü yaratmıştır. Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak. Bir bozukluk görebiliyor musun? Sonra gözünü tekrar tekrar çevir bak. Göz aradığı bozukluğu bulmaktan aciz ve bitkin halde sana dönecektir. Merhameti sonsuz olan Yüce Mevlamız, bırakın yeryüzünü, bütün bir kainatta göze hoş gelmeyen ve insanı rahatsız eden tek bir cisim dahi yaratmamıştır. Yaratılmış olan her mahlukun ekosistemde vazgeçilmez bir görev vardır ve hepsi insanoğlunun lehine ve emrine amade olarak yaratılmıştır. Buna işaret eden onlarca Kur'an ayetinden iki tanesine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sehhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardı cemi'an minh. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. O Allah göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütfu olmak üzere sizin emrinize boyun eğdirmiştir. Elbette bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır.
Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'â. O, yerde ne varsa hepsini sizin için, sizin lehinize yaratandır. Gökte ve yerde ne varsa hepsi bizim emrimize hizmetçi kılındıysa, hepsi bizim lehimize olacak şekilde yaratılmışsa, o zaman bu hastalıkları Allah niçin yaratmıştır? Değerli dostlar, öncelikle şunu çok iyi bilmemiz gerekmektedir. İnna Allaha la yazlimun nase şey'en velakinnen nase enfusehum yazlimun. Şüphesiz ki Allah insanlara hiçbir şekilde zulmetmez. Fakat insanlar kendilerine zulmederler. Ve bir de Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabeke min hasenetin feminallah ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Sana gelen her türlü iyilik Allah'tandır. Başına gelen her türlü kötülük ise kendi nefsindendir. Kıymetli arkadaşlarım, Allah insanları ona zulmetmek için yaratmamıştır. Merhameti sonsuz olan Allah, insanoğlu için hep iyilik istemiştir. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Ömer bin Hattab'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet olunan bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada şöyle buyurmuştur. Lallahu erhamu bi'ibadihi min hâzihi bi velediha. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme esirler getirildi. Aralarında çocuğunu arayan bir de kadın vardı. Esirler arasında bir çocuğu bulunca onu hemen kapıp bağrına bastı ve onu doyasıya emzirmeye başladı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Ne dersiniz? Bu kadın bu çocuğunu ateşe atar mı? Biz, hayır. Allah'a yemin olsun ki bu kadın ateşe çocuğunu atmamaya gücü yetiyorken onu ateşe asla atmaz dedik. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a yemin olsun ki Allah Teala'nın mümin kullarına olan merhameti bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha büyüktür. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, bu itibarla kainatta ve özellikle yeryüzünde cereyan eden bütün olaylar belli bir ahenk içinde hep insanın yararına olacak şekilde akıp gitmektedir.
Çünkü alemlerin Rabbi olan Mevlamız kainattaki her şeyi çok sevdiği insanoğlunun gönlüne göre tanzim etmiştir tabiri caizse. Buna rağmen olumsuz olaylarla karşılaşmıyor muyuz? Tabii ki karşılaşıyoruz. İşte bunun cevabını yukarıdaki ayetlerde merhameti sonsuz olan yaratıcımız veriyor. Ben size zulmetmiyorum. Siz kendi kendinize zulmediyorsunuz. Başınıza gelen bütün felaketler sizden kaynaklı şeylerdir. Siz istiyorsunuz, ben de yaratıyorum. Tabii, tabii Allah'ın bu olumsuz olayları insanı terbiye etmek için yarattığını da yine kendi eşsiz kelamından öğreniyoruz. Böylece insanoğlu hem yaptığının cezasını çekecek hem de belki aklı başına gelecektir. Bismillahirrahmanirrahim. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِي النَّاسِ لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. İnsanların bizzat kendi işledikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu ki Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırsın. Belki de tuttukları kötü yoldan dönerler. Değerli kardeşlerim, öyle anlaşılıyor ki ekosistemdeki bozulmalar, insanın başına gelen musibetler ve hastalıklar hep biz insanoğlunun yapıp ettiklerinden kaynaklanmaktadır. Bu yapıp ettiklerimiz bazen bilerek olur, bazen de bilmeden olabilir ama olumsuzlukların altından ve arkasından hep cahil, bencil, zalim ve açgözlü insanoğlu çıkmaktadır. Çok enteresandır ki yukarıdaki ayetten öğrendiğimize göre yaptığımız hataların tam karşılığı olan zararları da yaşatmıyor merhameti sonsuz olan Rabbimiz. Sadece bir kısmını tattırıyor bizlere. Son söz şudur. Bir. Eşya ve olayların yaratılmasını Allah'tan başkasına bağlamak şirktir. Hayırlısıyla, şerlisiyle bütün olayların yaratıcısı tek ve biricik olan Yüce Allah'tır. İki. Yeryüzündeki bütün fitne ve fesadın, hercümercin yaratıcısı Allah'tır. Fakat bunların yaratılmasına sebep kötülerin zulmü, ihaneti ve inkarı, iyilerin tembelliği, vurdum duymazlığı ve isyanıdır. Bu itibarla kıymetli kardeşlerim şunu diyebiliriz. Rabbimizin koyduğu sistemi bozan ve bozmaya çalışan şer güçlerin ortaya koyduğu emek ve gayret kadar hidayet ve selametin, huzur ve barışın yolcuları çalışmazsa eğer, başımıza istenmedik hadiselerin gelmesi kaçınılmazdır. Vesselam.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.